Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Kuran öğreneceğiz ve şu anda birinci kademedeyiz. Açalım. Evet arkadaşlar, buradan başlıyoruz. Bu elif harfimiz. Bu B harfimiz. Altında nokta olan B. Çubuk olan elif. Burası etkinlik. Tabaka üstünde iki nokta olan T. Tabaka üstünde üç nokta olan S. Yine etkinlik. Beş harfinin beş harfin tersi, ortasında bir nokta cim. Yine beş harfin tersi, üstünde bir nokta kalın H. Noktasız olanı da ince H yumuşak. Şöyle olan dal. Aynı bunun gibi dal gibi vücudu ama üstünde bir nokta olan zel. Bakın. Buradaki bunların üstünden geçmedim arkadaşlar. Buradaki şöyle şuna benziyor. Şuna benziyor ama biraz daha yayık böyle. Bu da ra. Üstünde bir nokta Z. Şöyle şöyle bir de şöyle olan kısım sin. Bunun aynısı burada da var ama sadece üstünde üç nokta var. üç nokta olanı da şın, sin, şın. Bunun şunların bir değişiği. Şunların bir değişiği bu. Bu sad harfi şöyle. Bu sad harfi. Bunun gibi üstünde bir nokta dat harfi. B harfi ama sadece şöyle yamuk D harfi oluyor. Bunlar ise sadece şurasında göbek gibi bir yerde nokta var. O za. Şöyle bir harf. Neye benzediğini bilmiyorum. Böyle bir harfi. Aynı harfi. Böyle bunun aynısı zaten. Üstünde bir nokta line. Yumuşak G ile. Böyle kuyruğu bayağı bir uzun yukarı çıkmış. Ee, üstünde bir nokta F. Bunun aynısı demeyebiliriz. Şöyle bir tane ama direkt yukarı kalkmış. Üstünde iki nokta gaf.
Şöyle böyle gitmiş arkadaşlar. Üstüne şöyle S, şöyle yamuk S ama. Böyle bir harf kef. Bu harfimiz L'ye benzeyen bir harf. Lam. Bu harfimiz mim. Şöyle tabak kapısı birazcık uzun gibi olan, üstünde bir nokta nun. Şöyle yukarı kalkmamış, yani şöyle değil. Böyle vav. Böyle gitmiş. İçinde şöyle şeyler var. Bu H. Hani koşarken <laughs> oluyor ya. Ondan e, hatırlayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, biz ne demiştik? Burada lamla elif birleşmiş. Bu elif, bu da lam. Lam elif olmuş. Arkadaş olmuşlar beraber. Bu da böyle garip bir S, altında iki nokta Y. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Beni izlemeyi unutmayın ve kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın.